Hepsi arkadaşlar, ben sana bu güzelle e, Minecraft P Survival serimizin üçüncü bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar şimdi bu bölümde e, şey yapmayı düşünüyorum. Biraz etrafı gezineceğim. Maden falan aramaya çalışacağım. E, ev şurada şu anlık. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ev şurada. Görüyorsunuzdur. Şuralara falan gidelim, maden arayacağım. Bu arada sesim kısık gelebilir. Şu yani ilk kış ilkbahar falan bizi mahvetti artık. Bizim mahvet. Aha. Aha. Yok, bu maden değil lan. Maden var sandım abi. Çık çık. Şöyle ilerleyelim. Abi maden yok mu? Biz bana maden verin. Bana maden verin. Şu evi kaybetmeyelim iyi ama. Abi yok ya maden maden. Şöyle biraz şunları kazalım bari. Biz de kömür kazalım, ne yapacağız? Başka bir şey yap yapamayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. O da baskın oldu birden. Sonra da e, o da baskın olunca akşam oldu. Ben eve geldim yattım. Bu arada eve gelirken bir tane maden gördüm. Maden gördüm işte. Ona ona girelim, madene girelim. Abi maden çıkmıyormuş şimdi, başka bir şey çıkıyormuş var ya. Sinir olurum abi. Aa bak orada da bir şey var. Şimdi gördüm. Ona da bir bakalım. Hop şöyle. Hop. Ay, hop. Abi hop. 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 Şimdi madene girelim arkadaşlar. Şimdi meşale yok. bir, iki, üç. on iki tane. Neye yarayacak ki? Oo, madeni bulduk.
Madene bak. Bitti maden. Meşaleleri toplayacağım çünkü bitiyor. Az var zaten. Abi, abi dikkat. Ayıp ya, ayıp. Bu maden mi yani bu? Arkadaşlar bu arada bir tane burada duyuru yapayım. Biraz bir duyuru yapayım. Arkadaşlar telefon dağıldı. Gitti. Telefon Allah rahmet eylesin oldu. O yüzden fazla video gelmeyecek. Aha. O yüzden fazla video gelmeyecek arkadaşlar. Yani bu yüzden kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar tamire vereceğiz. Kanal da gidebilir. Kanal da gidebilir. Kanal giderse zaten yeni kanal açacağım direkt. Yani çok kötü oldu kanal giderse. Bu videoda hem duyuru hem de mad yani survival bölüm olarak çekiyorum. Hem o bulduğum maden neredeydi benim? Harbi unuttum. Talk Life. Abi ya burada da şu ilerideydi galiba. O ino ino. Şöyle hop. Abi yok ya. Nasıl unuturum? Aa burada burada abi ya. Üç yanından geçmişiz madenin ya. Ama bu da maden mi ki? Aa demir. Yes be demir. En azından dört tane demirimiz var. Yukarılarda falan da olabilir demirler. Onlara da dikkat edelim. Arkadaşlar şu an madeni kaçırdığım bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yok. Hadi şunları da kaz. Şöyle abi yine demir. Demir. Ne, neydi ya? Bekle. Demir ocağı bulduk.
Hmm. Şunlar da bayağı demir oldu ya. Elmas falan bulursak güzel olacak. Düştüm lan. Abi altıma yaptım. Kaka koktu lan buralar. Kaka koktu. Şunları da alalım. Şöyle. Buralara gelmişiz. Gelmişiz. O zaman buradan gidelim. Finish. Bilgisayardan çekebilsem arkadaşlar gole çekeceğim de. Büyüm mü? Bilgisayardan çekebilsem gole çekelim. Yok ki bir şey abi ya. Yine demir, demir. Demir kaynıyor abi madende. Kaç demir oldu şimdi bakacağım. Ay bu niye açık duruyor lan kaç saattir? yirmi yedi tane demir. Oy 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 maden süper abi ya. Buralara gelmişiz full. Bekle şunu kır. Hı, demir. Zaten bir e, on iki on üç dakika olunca bitireceğim arkadaşlar.
Tamam, şöyle ilerle. Hı, ne demir. Bir tane. Oha, kömürün üstünde mantar mı olur lan? Bitti burası. Neyse ben yukarı çıkayım ya. Şöyle. Şöyle yukarı yukarı diyorum da yukarı aşağı oluyor mu? Şu an yolu tamamen unuttum. Ama kafama göre gidiyorum. Bence burada. Az önce buradan gelmedik mi? Evet, az önce oradan geldik. O zaman yukarıdan. Hop. Çık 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 çık. Aa, X P kalmış burada. Doğru bulduk. Neyse bugün güzel bir gün. Hani bu bölüm güzel şeyler bulduk. Eve gidelim. Ev nerede? Burada. Abi az önce şuraya giderken yolun üstünden geçmişiz lan. Şöyle hop. Yürü tam ev. Ev, ev, ev. Ev, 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 ev. Ev. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi. Tabii ki beğenin. En önemlisi de abone olup like abone olup like atmayı unutmayın. Bekle, basmıyor. Hı. Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.